Hacı sen ne rahat adamsın affedersin ya. Azrail tepemizde dolanıyor sen oh böyle yaydın. Kime diyorum ben be?
Abi ne yapıyorsun sen ya? Ne yapıyorsun? Senin derdin ne ya?
Hacamat benim derdim.
Ya niye bu kadar büyütüyorsun be Çeto? Sakin ol. Yapmışsınız bir şuursuzluk. Ne olacak? Çözülür.
Ne şuursuzluğu Süleyman ya. Ben ne para gördüm ne bir şeker yedim ya. Şu başıma gelene bak.
Ben gördüm mü lan? Ben gördüm sanki.
Sen bir kelime daha et. Aa böyle dirsekle bir tane vuracağım.
Ya sakin ol oğlum ya. Sakin ol bir. Ya bu hacamat mı neyse o da Allah'ın bir kulu sonuçta. İnsan. Gider konuşursunuz. Biz bu parayı ödeyemeyiz. Bizi aşar dersiniz. Olur biter. Ha eğer siz konuşamıyorsanız ben gider konuşurum sizin için.
Ben de geliyorum kardeşim.
Ben de gelirim canım. Ben sizi bu durumda yalnız bırakmam da. Önemli olan hacamata ne diyeceğiz abi?
Ne diyeceksin sen ne diyeceksin? Ne korkuyorsunuz bu kadar ya? Şunlara bak kara gibi ikisi de korkmuşlar. Dik durun lan biraz. Ben lisedeyken güreş takımındaydım, güreş takımında. Erkek olun erkek. Vallahi anasını ağlatırım kimse o Hacivat neyse.
Şişt. Ne içiyorsun lan sen?
Çay. Affedersiniz bir şey sorabilir miyim? Bu arkadaş borcunu mu ödeyemedi acaba?
Nasıl ödeyemedi?
Ha ne bileyim ağzını burnunu dümdüz etmişsiniz de ondan sordum.
2 gün geciktirdi, 2 gün.
Hayırdır ya mübarekler, bir durum mu zuhur etti?
Şimdi Hacamat abi bizim bir maruzatımız var da.
Şöyle anlatayım, bizim arkadaşlarımız...
Hacamat abi aslında şimdi şöyle yani hani bu...
Ya mübarekler, cuma namazından sonra cami yaptırma yararına para toplayan müminler gibi hep bir ağızdan konuşmayın ya.
Abicim biz şimdi size olan borcumuzu Türk lirası mı, euro mu, dolar mı nasıl ödeyelim onu sormaya geldik. Sonradan bir yanlışlık olmasın diye yani.
Yok lan ne alakası var? Öyle değil. Tam olarak o değil. Şimdi...
Kardeşim senin ne dediğin önemli değil. Hacamat abimizin ne dediği önemli. Öyle değil mi abi?
Haklı.
Şimdi bu 27 gün içerisinde toplaması çıkartması yapıldıktan sonra her türlü devlete ve millete ait para kabulümüzdür. Bu konuda ayrımcılık ve ırkçılık gütmüyoruz. Kardeş kim?
Abi bu kardeş bizim ev arkadaşımız Süleyman. Yani kendisi de çok iyi bir mümindir yani. Mümindir.
Ulan mı? Selamun aleyküm ve rahmetullah mübarek kardeşim. Gel bakayım şöyle gel. Belli ki güzel bir kardeşe benziyorsun. Güzel bir müminsin maşallah. Şimdi ben bu iki güzel kardeşimi önce Allah'a sonra sana emanet ediyorum. Bu 27 gün içerisinde başlarına bir şey gelir ya da sırra kadem basmak gibi bir durum zuhur eder ise ya bu 100.000 avroyu sen ödersin ya da vücudundaki bütün kanı götünden alırım.
Buradan, buradan.
Oğlum adam bana niye emanet etti sizi? Ben emanetçi miyim?
Onur şu herifi şu hale getirdin ya, ben sana hiçbir şey demiyorum ya.
Hayda, manyak mısınız oğlum siz? Benden mi çıktı Hacamat'ta konuşma fikri? Benden mi çıktı ya?
Arkadaşlar, ne olur bana yamuk yapmayın, olur mu? Ulan adam makattan kan alacağım diyor. Ben daha iğne yaptırmamış adamım. Tövbe estağfurullah.
Bunda da amma kıymetli göt varmış be.
Sanki bir tek onda göt var. Yürü.
Ya bu adam hakikaten bu dediklerinin hepsini yapar mı?
Abi sen dalga mı geçiyorsun ya? Bu adam var ya para için ruhunu şeytana satar. Lan belki de satmıştır.
Ya ne vuruyorsun arkadaş? Niye kıracaksın yazık günah ya? Niye vuruyorsun?
Ulan eski püskü çürüyor burada ya. Leş gibi de kokuyor.
Cahil. Tarih kokuyor, tarih. Ağı gitse de bağı gitse de koksa da benim için kıymetli. Dede yadigarı o. Dedeme de dedemin dedesinden kalmış. Dedem. Dedem.
Dedem. Dede yadigarı. Dedeme de dedesinin dedesinden yadigar kalmış bu.
Evet. İtiraf etmeliyim ki güzel bir parça.
Ben de itiraf etmeliyim ki normalde biz bunu satmazdık ama hayat koşulları işte bizi buna itti.
Pardon, bu kılıcı da satmayı düşünür müsünüz acaba?
Kılıç bakayım. Ay! O da babaannemden yadigar. Babaanneme de onun büyük büyük babaannesinden kalmış. Eski eskirimcilerden yani en eski eskirimcilerden. Parçalandık, tamamen parçalandık.
Şerefsiz. Hakikaten soymuş beni ya. Ne istedin lan gül gibi dede yadigarından?
Sen dua et kölelik kaldırıldı, yoksa seni de satardı bu.
Satardı vallahi.
Oğlum ne ağlak adamlarsınız lan. Orada çürüyüp gidecekti. Sayemde cebiniz para gördü be. Yuh!
Sana iyi. Bir de utanmadan konuşuyor şerefsiz ya. Lan Çeto, kaç para tuttu lan bizim bu dede yadigarı?
Ya demek ki çok para tuttu Süleyman.
Kaç para vermiş?
Daha sayamadım Süleyman, daha sayamadım.
Bu ikimizin payı mı sadece senin payın mı?
Bu ikimizin payı Süleyman, ikimizin.
Peki bizim aklımıza niye gelmiyor bunu satmakta? Bu herif gidip satıyor. Biz böyle üçe bölüyoruz parayı. Bizim niye kafamız çalışmıyor?
Çalıştırsadın kafanı da satsadın Süleyman.
Ne bağırıyor? Bir saattir paraları sayamadın konuşuyor, bana bağırıyorsun bir de.
Saydırmıyor ki Süleyman, al kendin say. Kolaysa.
Bence gerek yok.